Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kısacası kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler diliyorum. Videolarımı paylaşmayı unutmayın diyorum ve videoya geçiyorum. Eğer bana arkadaşlık isteği göndermek isteyenler şuradaki görülen ID'yi alıp bana arkadaşlık isteği gönderebilirler. Şimdi videomuza geçelim hemen. Şöyle bir sandalyemizi düzeltelim ya. Bu arada ses nasıl arkadaşlar, iyi mi? Hemen verelim hemen. Patla oraya hemen. Sonra çıkmasını engelli. Ha tamam. Hemen şöyle yapalım. Bu maç size gelsin arkadaşlar. O 31 mi? Bakayım bir şey geliyor mu? 39'muş ya. 31 olsa şunu alırdım. Yani 39 olsa şunu alırdım arkadaşlar. Başka <clears throat> Bundan devam edelim. Hesaplaşma oynayalım. Tek kişilik hesaplaşma. Ya çok aptalca öldüm ya, inanamıyorum şu anda kendime. <clears throat> Baya bir aptalca öldük. Abi adam bir kovalıyor. Al oğlum. Git ya git.
Yine ortalanıyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Ben ne kadar hep al oğlum o zaman. Siz şunları al şimdi, şunu al oğlum. Aa, yeter ya yeter. Bu maç böyle bitmeli. Bitmemeli arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar, bu win size gelsin. Evet. Bakalım Brawl Pass'te bundan sonra ne varmış? Mega kutu. Eğer 600 tane toplayabilirsem mega kutuyu da açacağım. Mega kutuyu da açacağım arkadaşlar sizlere. Mutlaka arkadaşımı davet ettim şu anda. Arkadaşımı davet ettim arkadaşlar. Ondan oynarız bir tur yüksek ihtimal. WhatsApp'tan görüşüyoruz zaten. Git lan. Bak git oğlum, bak git ya, bir git. Aa, tut, bak yine tutturdu ya. Öl, bittik. Zaten gol çok kötü yerden yedik. Aha, ben bunu alırım. Hayır hayır, at onu, at onu, at onu, git. <clears throat> Alırsın diyeceğim de alamadım. Daha 1,5 dakika var arkadaşlar bu maçlara. Bu maçta nelerden böyle ya. Adam bir an efsane ya. Nasıl ya? <clears throat> Bir saniye, onu nasıl attı o? Nasıl attı anlamadım. İşte.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar hangi oyunu oynamayı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Perşembe günü oynayabilirim. İstediğiniz oyunları bir yürü git. Bir yürü git. Ya, ya arkadaşımdan benim ben hiç canım yok ya. Gidebilir miyiz? Gittik. Ya lanet olsun böyle. Lanet olsun, ben süper enerjimi kullanmışım lan bu. Süper enerjimi kullanmışım, ben de var. Ben diyorum oraya dinamit atacaktım, patlatacaktım diye düşündüm ama maalesef <clears throat> unutmuşum. Gel, gel oğlum, siz buraya gelin. Al oğlum şunu. Neyse şurada patlattık. Hadi gidersin atarsan atma abi. Tamam, temiz. Bu kadar. Tamam, siz de şöyle alın bakayım şunu üçlü gruptan. Al, bu da benden sana bir hediye koçum. Lan, lan, lan. Lan, at, at, at. Allah'ım. Allah'ım atamıyorum Allah'ım. Kör oldum ya. Ha direkten de dönmez olsun ya. Bu kadar kadar olmaz olsun. Hadi hadi hadi. Lobide görüşürüz koçum. Bu arada çok iyi futbol oynuyorum değil mi arkadaşlar? Ne iyi. Çok iyi topu sürüyorum ha. Ya biriniz alsın, ben ileriye gidiyorum ama. Oğlum ne yapayım? Nereye atıyorsunuz lan? Hayır hayır hayır. Hayır hayır, o gol yenmemeli. Hadi atamasın helal. Gol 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 gol. İşte bu maçı 1-0 kazandık. Çok temiz kazandık. Bakalım ne varmış. Hazır da vermiş. Yeni maç yeni heyecan arkadaşlar. Hangi oyun oynamamı istiyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Yorumlarınızı okumaya devam ediyorum arkadaşlar. Al oğlum sen şu. Bay bay. Aha lan bu. Burada kalmazsa çok çok iyi aldım. Çok iyi aldım. Hepinizi aldım. Al sen şunu.
Atma atma sakın onu atma. 23 canla oynuyor adam ya. Ya al işte bu sefer ani atak yapamadım. Hadi hadi hadi. Heh. Heh. İşte. İşte bu. Hadi arkadaşlar. Go. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çok tertemiz bir gol. Al bakalım. Al sana benden de bu da hediye. Hediye de kardeşim, hediye de. Demek olmaz ya. Valla. Ben şunu alayım. Ay ay aman aman. Aman biz ölmeyelim. Hadi hadi ölmeyelim. Top orada kaldı şaka gibi. Şaka gibi adam geriye basıyor. Adam. Go. Al oğlum al. Gidebilirsen git. Gidemiyorsan atma. Bitti zaten. Yine birincilik arkadaşlar. Kötü başlayan seri iyi iyi gidiyor. Evet. Hemen şöyle atalım hemen şu tarafa da. Patlasın ya bozukalarımız. Al aslanım, ben bu size benden bir hediye. Al oğlum, ha şöyle ya. Temiz. Al oğlum, al acıdayı al. Hadi görüşürüz. Ben de al bakayım şu arkadan arkadaşlar. Hayır ya bak internet yine gitti, bak yine internet. Ya ben bıktım ya, bıktım ya bu internetten. Hayır, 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 olamaz, olamaz. Ben sakın bak olamaz. Oğlum yani gel.
Evet, gole gidiyoruz. Takımdan gole gidiyoruz. İnternette sorun var. Gidememişiz ama gittik ve attık. Abi internet niye böyle? Bir saniye internete bakıyorum. İnternette bir sıkıntı var herhalde. Yine bir sıkıntı yaratmaya başladı internet bize. Helal. Helal. Helal olsun, sürekli kötü oldu. Helal. İkisini de aldım abi da. Ananı. Öyle gelinir mi ya? Senin ben ödümü kopardım. Tam bizim arkadaş gidiyor. Olsun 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 ya. İçim ettim var ya. Hadi yallah sen biraz gitsin. Sen bir de yürü git ya. Hayırdır bütün yapacak. Ah. Gole bak gole. Gole bak gole. Temiz ya. Arkadaşlar şimdi bir savaşçı seçelim. Ne alalım? Tamam. Yok. Shelly'yi alalım. Tamamdır. Shelly. Shelly severiz. Arkadaşlar benim bula geçmemi istiyor. Bula geçeyim ben de o zaman. Oğlum bir karar ver. Ona mı buna mı ya? Ona mı buna mı? Allah Allah. Bir karar ver var ya. Ne güzel Shelly ile oynayacaktık arkadaşlar ya. Valla. Aslında bu karakter de güzel. Ama şey fazla vurmuyor. Gelsene sen de. Gel hele gel. Gel gel gel. Şimdi şöyle hemen mortalayalım. Bozukamız var oğlum bizim. Hayırdır bozukamız var ya. Evet bozukamız var. Bozuka. Oo. 1260 indirdik az önce var ya adama. Gel ya nereye gittin anlamıyorum ki. Demek ki ne bu kadar bu bizim ya. Peki saklamak mı lazım ya? Gidiyor işte geliyor. Özel harekat yok gelmiyormuş özel harekat. Al kardeşim sen şunu da. Git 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 git. Ben bir tane daha atayım. Sen ne yapalım be orada, ne yapalım ne yapalım? Adam oraya Top gelince atacak ya kısa. O neydi lan öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Kör oldum. Tamam, gidiyorum. Yok. Abi isabet etmiyor ya, şaka gibi. Adam bana taktı var ya, illa alacak beni. Ay çok kötü. Baya güzel etkili oldu bana. Muhteşem. Ben boktan ders verdik. Gol yemek de varmış. Ay. Bu arada biz niye bir şey eksik oynuyoruz? Yenildik. Garanti. Al işte ya. Al işte, bir adam yüzünden var ya. Yenildik ya. Ya boktan boktan saniyelerde gol yemek de varmış yani şahsen.
Watch out, here I come.
Ya ben Shelly'e geçiyorum. Shelly daha iyi.
Brawn and beauty.
E hadi sana da bak atarım ha. Adam. Sabahtan biz oynuyor. Abi. Yok, ben ona geçmem abi ya. Sevmiyorum ki ya. Ben ona geçmem bu arada. Benim sevmediğim <laughs> karakterler onlar. Başta başınca.
Let's do this.
Ha, bu arada kanala ne gibi açılış koyalım? Fikirlerinizi bekliyorum. Gıdı gıdılar. İşte bu İsmail.C. Kanala ne gibi açılış isimleri koyalım yani. Videoya giriş yaparken ne gibi isim, nasıl girelim? Onu mutlaka bir yorumlarda yazın. Gıdı gıdılar. Evet, 2-0 kazandık. Maçın yıldızıyız zaten biz.
Let's go! Let's go!
Oo. Hadi bakalım. Yine maç, yine heyecan.
Time for trouble.
Ya ben gel gel.
Time for trouble.
İşte geliyor özel harekat. Aha aha lan.
Time for trouble.
Ah, çıkardım topu. Geriye. Çıkardık da ne oldu? Topu. Arkadaşlar ya. Bir videodaki bu videoyu şey yapamam. Bir başka Brawl Stars videosunda mega kutu sizlerle beraber açacağız. Bakalım ne çıkacak, ben merak ediyorum. Destansı falan çıkmıyor. Gıdı gıdı bu ne biçim şans ya. PUBG'de falan açalım diyoruz ama açamadan açıyoruz, hiçbir şey çıkmıyor ya. Şaka gibi değil mi? Evet, top bende. <laughs> Ben topu dolaştırırım ki böyle. Hadi git at onu, at onu da at ya, vur şunu.
Let's go get him.
Hadi. Max'in hızına yetişemedik de ben bunu alırım ya valla. Al oğlum, al sen şunu ya, yeter daha. Yeter ya, yeter yeter. Abi topun atıldığı yere. Ana. İşte bu be. İşte bu. Son 26 saniyede attık ha, gıdı gıdı lan. Adam yani öyle ya, adam bu var. Ay. <laughs> Ya abicim 12 saniye kala da gol yenilmez yani ya valla.
Time for trouble.
Ya vay ananın babanın bacının dayının. Bin hızlandır ya. Hadi git git, hadi git at.
Let's go get
Attık, maç bizde. Hayır hayır ya, hayır.
Adam en iyi ben olduğum için beni vuruyor sürekli ya. Çok gıcık olmaya başladım. Hadi atarsınız. Hadi oğlum. Hadi at şu topla. İşte bu be, işte bu. Evet arkadaşlar, bir başka videonun daha sonuna geldik. Kısacası kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.